Astronomi, evreni ve içindeki gök cisimlerini inceleyen temel bilim dallarından biridir. Bu bilim, zaman ve uzaklık kavramlarıyla evrendeki düzeni anlamaya çalışır. Zaman, olayların sıralanması ve süresini belirlemede kullanılır, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü günü, güneş etrafındaki hareketi yılı oluşturur. Uzaklık ise gök cisimleri arasındaki mesafeyi ölçmek için kullanılır ve genellikle ışık yılı ya da parsek birimiyle ifade edilir. Evren, gezegenler, yıldızlar, galaksiler ve boşlukta bulunan madde ve enerjiden oluşan dev bir bütündür. Galaksiler, eliptik, sarmal, çubuklu sarmal ve düzensiz olmak üzere dört ana gruba ayrılır. Günümüzde evrenin kökeni ve yapısı, Büyük Patlama Teorisi ile açıklanır. Yaklaşık on üç virgül sekiz milyar yıl önce evrendeki tüm madde ve enerjinin çok yoğun bir noktadan genişlemesiyle başlayan bu olay, Hubble yasası ve kozmik mikrodalga arka plan ışımasıyla desteklenmiştir. Evrenin içinde yer alan Güneş sistemi, Güneş ve onun etrafında dönen gezegenler, cüce gezegenler, asteroidler ve kuyruklu yıldızlardan oluşur. Uluslararası Astronomi Birliği'ne göre bir gök cisminin gezegen sayılabilmesi için Güneş etrafında dönmesi, küresel şekle sahip olması ve yörüngesini diğer cisimlerden temizlemiş olması gerekir. Güneş sisteminde iç gezegenler, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, kayaç yapılı, dış gezegenler, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ise gaz ve buz devleridir. Sistemin merkezinde yer alan Güneş, bir yıldızdır ve çekirdek, radyasyon bölgesi, taşınım bölgesi, fotosfer, kromosfer ve korona olmak üzere altı katmandan oluşur. Güneş gibi yıldızlar hidrojen ve helyumdan oluşur ve yaşam döngüleri boyunca enerji üretirler. Bir yıldızın ömrü kütlesine bağlıdır. Küçük kütleli yıldızlar uzun ömürlü olurken büyük kütleli olanlar yakıtlarını hızla tüketir ve süpernova patlamasıyla son bulabilir. Bu patlamalar nötron yıldızlarını veya kara delikleri oluşturur. Astronomide önemli bir kavram da kara cisim ışımasıdır. Kara cisim, üzerine düşen tüm ışığı soğurup hiçbirini yansıtmayan ideal bir radyatördür. Sıcaklığı arttıkça yaydığı ışığın dalga boyu kısalır, bu durum Wien yer değiştirme yasasıyla açıklanır. Ayrıca Stefan Boltzmann yasasına göre bir cismin yaydığı enerji sıcaklığının dördüncü kuvvetiyle orantılıdır. Güneşten dünyaya ulaşan enerji miktarı ise güneş sabiti olarak bilinir. Astronomi bilimi, yalnızca gök cisimlerini gözlemlemekle kalmaz, evrenin işleyişini, zamanın akışını ve yaşamın kökenini anlamaya da katkı sağlar. Zaman, uzaklık, yıldız.